Gökhan Hocam merhaba.
Arkadaşlar merhabalar.
Gökhan Hocam, kola içmenin kilo alımına etkileri nelerdir?
Şimdi kola içmek hem sağlığımız hem de kilo alımımız üzerinde olumsuz etkilere sahip bir içecektir. Çünkü içeriğinde yüksek miktarda şeker barındırır. Örneğin bir su bardağı kolanın içerisinde 7-8 küp şeker, bir kutu kolanın içerisinde ise 14-15 küp şeker bulunur. Aynı ölçülerdeki bir suyun içerisine bu kadar şekeri atıp içmeyi hiçbirimiz istemeyiz. Ancak kolanın içerisindeki bu şekeri fark etmeden içiyoruz. Bu da bizim salgılanması gerekenden daha fazla insülin salgılanmasına sebep oluyor ve sonucunda kilo kontrolünü kolayca kaybetmemize sebep oluyor.
Peki hocam, light kola ve zero kola sıfır kalori olarak satılıyor. Bunlar kilo aldırır mı?
Şimdi ilk düşündüğümüzde sıfır kalori olmasından dolayı kilo aldırmaz gibi düşünülüyor. Ancak bu light ya da zero kola dediğimiz içeceklerde şeker yerine tatlandırıcılar ve gıda katkı maddeleri bulunmakta. Bu tatlandırıcı ve gıda katkı maddeleri de bizim insülin ve şeker metabolizmamızın kolayca bozulmasına sebep oluyor. Bu da bizim kolayca kilo kontrolünü kaybetmemize, kolayca acıkmamıza ve kilo alımının tetiklenmesine sebep oluyor. Yani zero ve light kola ya da normal kola bizim sağlığımız ve kilo kontrolümüz üzerinde olumsuz etkilere sahip bir içecektir. Onun yerine kola değil, su için.
Teşekkürler.
Rica ederiz.